Herkese merhaba arkadaşlar. Esen Hobi ve El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz abone olup bildirim zilini açarak yüklediğim videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca beni Esen Hobi ve El İşleri adlı Instagram sayfamdan da takip edebilirsiniz. Bugün mutfak havlumuza çok güzel, e, minik böyle kalpli şahane bir model oldu. Ben çok beğendim. Bu modeli yapacağız. Yine ayrıyeten örüp havlumuza diktiğimiz bir model. Havlumuzun üzerinde yapmıyoruz hanımlar. Böyle havluma uygun olarak pembe tonlarında bir ip kullandım. Yine kameranın azizi rengini çok da belli etmiyor. yirmi bir numara tığ kullandım. Hemen modelimi göstereceğim. Ben bunu havlu kenarı olarak yaptım ama siz böyle e, uç danteli olarak da yapabilirsiniz. Çok şahane bir model hanımlar. Yabancı bir sayfada gördüm. E, oradan şablondan çıkardım. Biraz sayılarını değiştirdim. Bu şekilde hemen modelimi göstermek istiyorum. Bakın ipim o kadar farklı duruyor ki halbuki havlumdaki pembe renk. Bakın modelimiz böyle, şöyle beyazın üzerinde göstermek istiyorum size. Şöyle bakın şahane oldu hanımlar. Ee, şöyle söyleyeyim. Benim elimin işiyle ve kullandığım iple tığla alakalı olarak her zaman söylüyorum. Tekrar söyleyeyim. Toplamda bu kalplerden on tane oldu hanımlar. otuz santime denk geldi. Mutfak havlularının standartı otuz santim olduğu için otuz santime denk geldi. Bu sayı sizin elinizin işine, tığınıza göre değişebilir. sekiz olur, dokuz olur, on olur, on bir olur. Havlunuza ölçerek yapın lütfen. Modelimiz böyle. Hep beraber modelimizin yapılışına başlayalım hanımlar. Evet, ipimi tığıma sabitledim. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. İpimi tığıma bir kez doladım. Aşağıdan bir, iki, üç, dört zincir atladım. beşinci zincirimin içerisinden girdim hanımlar. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Bakın köşedeki zincirimle iki tane trabzanım oldu. Doladım bir kez, bakın aynı noktaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, üç tane trabzanım oldu. Aynı noktaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Bakın dört tane trabzan yaptım aynı zincirin içerisine. Köşedeki zincirimle beraber. üç tane zincir çektim. Bakın hanımlar buraya dikkat edin. Sadece e, bu noktaları bu şekilde yapacağız. E, iki kez doladım ipimi tığıma. Bakın üç zincir çektim. iki kez doladım. Bir sonraki zincirden girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Buraya böyle bir yuva oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim, çevirdim. Bakın orada sadece bu noktada ipimi tığıma iki kez doluyorum. Şimdi yedi zincir çektim, bir kez doladım ipimi tığıma. Hemen ilk yuvamdan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Bir tane trabzanım var.
Doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, iki trabzanım oldu. üç tane trabzanım oldu. Bakın bunu saymıyorum. Dördüncü trabzanımı trabzanımın tepesinden oluşturdum. bir, iki, üç tane, üç tane zincir çektim. Hemen en sondaki trabzanın tepesinden trabzanımı yaptım. Buraya bir tane kutucuk oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. İşimi çevirdim hanımlar. Doladım bir kez, en baştaki trabzanın tepesinden girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Bir tane kutucuk oluşturdum. üç zincir çektim. Bakın en baştaki buradaki trabzanın tepesinden girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. İki tane kutum oldu. Ayrıca bu benim ilk trabzanım. Doladım bir kez. Bakın buradaki yuvamdan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. iki. Aynı yuvaya üç. Doladım bir kez. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Aynı yuvaya dört tane trabzanım oldu. Burası havlumuza diktiğimiz taraf hanımlar. bir, iki, üç tane zincir çektim. Bakın sadece burayı böyle yapıyorum. İki kez doladım. Girdim yuvama. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıkıyorum. Bunu yapmamın nedeni hanımlar bu şekilde eğer iki kere dolayıp üç kere de çıkmazsam, e, şuradan göstereyim. Şimdi önce bir yaptım ben şablona uygun olarak, oradaki sayılara uygun olarak şöyle modelimiz şu şekilde döndü, kastı burası. O yüzden bu şekilde yapmaya dikkat ederseniz modeliniz kasmaz, düzgün bir şekilde çıkar hanımlar. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim, çevirdim. Doladım bir kez. Bakın yuvamdan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Bir tane trabzanım. İkinciyi yaptım. Üçüncüyü yaptım. Dördüncü trabzanımı trabzanın tepesinden oluşturdum. bir, iki, üç zincir çektim. Hemen en baştaki trabzanın tepesinden girdim. Bir tane kutucuğum oldu. üç zincir çektim. İkinci kutucuğumu yaptım trabzan tepesinden. bir, iki, üç zincir çektim. Şöyle iki zincir atlayıp üçüncüden girdim. Üçüncü kutucuğumu oluşturdum. Bakın bu taraf havluya diktiğimiz taraf. bir, iki, üç zincir çektim, çevirdim. Doladım bir kez. Gir, bakın bu ilk trabzanım. Kutucuğumun içerisine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki. İkinci trabzanım. Üçüncü trabzanımı yaptım. Dördüncü trabzanımı trabzanın tepesinden oluşturdum. Bir sonraki trabzana girdim. Bir trabzanın içerisine, pardon kutucuğun içerisine iki. Bir tane de trabzanın tepesine tra-, trabzan, trabzanımı yaptım. Doladım bir kez, kutucuğuma girdim. Bir.
Kutucuğun içerisine iki. Bakın bir tane de trabzanın tepesine yaptım. üç oldu. Bakın bu şekilde burayı trabzanla doldurdum. bir, iki, üç tane zincir çektim. Hemen en baştaki trabzanın tepesinden girdim. Kutucuğumu yaptım. Ayrıca ilk trabzanım. Yuvamdan girdim. İkinciyi yaptım. Doladım bir kez. Önce bir, sonra iki, sonra iki, üç. Doladım bir kez. Önce bir, sonra iki, sonra iki, dört tane trabzanım oldu. Bakın üç zincir çektim. iki kez doladım. Yuvamdan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Buraya tekrardan yuvamı oluşturdum. Bakın hanımlar, bu şekilde yapınca modelimiz böyle dönmüyor, kasmıyor. İlkin bir yaptım, sonra tekrar söktüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim, çevirdim. Doladım bir kez, yuvamdan girdim. Trabzanımı yaptım. üç kere de çıktım. İkinci trabzanımı yaptım. Üçüncüyü yaptım. Bakın dördüncü trabzanımı trabzanımın tepesinden oluşturdum. üç tane zincir çektim. Hemen buradaki trabzanın tepesine girdim. Kutucuğumu yaptım. üç zincir çektim. Bakın trabzanın tepesinden kutucuğumu oluşturdum. Bir tane trabzanım oldu. Hemen yanındaki trabzandan iki, yanındaki trabzandan üçüncü trabzanımı yaptım. Dördüncü trabzanın tepesinden dördüncü trabzanımı yaptım. Şimdi kalbimizi yapmaya başlayacağız hanımlar. <clears throat> Önce bir tane kutucuk yapacağım. üç zincir çektim. iki trabzan atladım. Üçüncünün şöyle ipimi açayım biraz. Burası biraz kafanızı karıştırabilir ama çok kolay. iki, bakın üç zincir çektim. iki trabzan atladım. Üçüncünün tepesinden girdim. Bir tane kutucuk yaptım. Şimdi burada tekrar ipimi tığıma üç kez doladım. Bakın en baştaki trabzandan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Bakın böyle bir görüntü oluştu. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Burası anlaşıldı mı? Tekrar yapayım mı? Şöyle tekrar yapayım. Bakın dört tane trabzanımı yaptım. üç zincir çektim. iki trabzan atlayıp üçüncüden girdim. Önce bir kutucuğumu yaptım. İpimi tığıma üç kez doladım. En sondaki trabzanın tepesinden girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım hanımlar. Bakın böyle bir görüntü oluştu. bir, iki, üç, dört, beş tane Zincir çektim, işimi çevirdim. Doladım bir kez. Buradaki bakın trabzanın tepesinden girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, bir tane trabzanım. Buradaki dört trabzanın üzerine üç seferde çıktım. dört tane trabzan yapıyorum. Bakın dört tane trabzanımı yaptım. Şimdi devam etmiyorum. Bir zincir çektim, çevirdim hanımlar. Hemen bir sonraki trabzanın tepesine girdim, ilmeğimi aldım. Bakın diğer ilmeğimin arasından kaydırdım. Bir zincir çektim sabitlemek adına bir sonraki trabzan tepesinden girdim, aldım ilmeğimi kaydırdım. Bir zincir çektim, sondaki trabzan tepesinden girdim, kaydırdım. İpimi bu tarafa getirmiş oldum hanımlar. Bakın ipimi tekrar bu tarafa getirdim. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Hemen bakın buradan sık iğne ile kapattım. iki tane zincir çektim. Bakın sonra bir sonraki yuvadan girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Bakın sekiz tane zincir çektim. Buradan trabzanın tepesinden şöyle düzgünce almak istiyorum ki düzgün dursun. Girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Hemen şöyle trabzanın dibinden üç zincirimi kapattım. Bu üç zincirim benim ilk trabzanım oldu hanımlar. Bakın ilk trabzanım oldu. İşimi çevirdim. Bakın bu birinci trabzanım. Doladım bir kez. Burada bakın sekiz zincirle yuva yaptım. Girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, ikinci trabzanım. Yine üç seferde çıktım. Trabzanlar yapıyorum. üç. Toplamda on dört tane trabzan yapacağım. dört, beş, çok basit bir model hanımlar. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört tane, çok sıcak oldu içerisi, on dört tane trabzanımı yaptım. Bakın bu arada iki tane zincirle geçiş yapmıştık. Hemen o iki zincirin ortasından sık iğne ile e, trabzanımı buraya kapattım. Tekrar bir kez doladım. Bakın diğer yuvama girdim. bir. Yine on dört tane trabzan yapıyorum. iki. Bakın şöyle göstereyim. Kalbim belli oldu. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, üç seferde çıktığım trabzanlar yapıyorum. on üç ve on dört tane trabzanımı doldurdum. Bakın. Şimdi ipimi direkt buradaki trabzanın tepesinden tığımı, pardon, tığımı girdim. Sık iğne ile kapattım. Bakın kalbim, minik kalbim oluştu bu şekilde. Çok kolay. Kafanız hiç karışmasın. Bakın üç zincir çektim. Burada dönmüştük ya hani. Şimdi üç zincir çektim. Kutucuğun üzerine kutucuk yaptım. üç zincir çektim. Trabzanın tepesinden kutucuğumu yaptım. Bakın ikinci kutucuğumu yaptım. üç zincir çektim. En baştaki trabzanın tepesinden şöyle tekrar yapayım. En baştaki trabzanın tepesinden girdim. Üçüncü kutucuğumu yaptım. Bir de trabzanım oldu. Bakın yuvamdan girdim. iki. üç seferde çıktım trabzanlar yapıyorum. üç. dört tane trabzanımı yaptım. Bir tane trabzan tepesine, üç tane trabzanımı yuvama yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Bakın iki kez doladım. Girdim yuvamdan. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Bakın böyle düzgün oluyor. Böyle bir görüntü oluştu. bir, iki, ya elim daha önceki videomda da söyledim ama tığ batırdım bu ara. Zaten sürekli hep böyle tığ girdiği için. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Çevirdim. Doladım bir kez. Bakın yuvamdan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, birinci trabzanım. Zincirimin altından iki, üç zincir yapmıştım. üç trabzanım. Dördüncüyü trabzanın tepesinden yaptım. Bakın üç tane zincir çektim. En baştaki trabzanın tepesinden girdim. Bir tane kutucuk oluşturdum. bir, iki, üç zincir çektim. İkinci kutucuğumu yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Kutucuğumun üzerinden üçüncü kutucuğumu yaptım. bir, iki, üç zincir çektim hanımlar. Bakın çevirdim. İlk trabzanım. Girdim kutucuğumun içerisinden. İkinci trabzanım. üç. Bir tane de trabzan tepesinden dört. Yandaki kutuya girdim. bir, iki taneyi kutucuğumun içerisinden, bir taneyi trabzan tepesinden.
Kutucuğun içerisine girdim bir, kutucuğun içerisine iki, bir tane de trabzan tepesinden trabzanımı yaptım. Bakın buraya üç kutucuğumu trabzanla doldurdum. Buraya kadar geldim. üç zincir çektim. Şöyle en baştaki trabzanın tepesinden girdim. Kutucuğumu oluşturdum. Birinci trabzanım. Bakın yedi zincirle yuva yapıyorum oraya köşeye. İkinciyi girdim yuvamın içerisinden. Üçüncü trabzanımı yaptım. Dördüncüyü yaptım. Tekrar üç zincir çektim. iki kez doladım. Yuvamdan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Çevirdim. Yuvamdan girdim. bir, iki, üç, üç tane trabzanımı yaptım. Dördüncüyü trabzan tepesinden yaptım. üç tane zincir çektim. Trabzanın tepesinden girdim. Bir tane kutucuk yaptım. üç zincir çektim. Bakın bir sonraki trabzan tepesinden girdim. iki tane kutucuk yaptım. Bir tane de trabzanım oldu. Şöyle şu ipimi bir açmak istiyorum hanımlar. Masanın üzerinden çekince ses yapıyor. Bakın hanımlar, iki tane kutucuğum oldu. Bir tane de trabzanım var. Şimdi buradaki dört trabzanın üzerine dört tane trabzan yapıyorum. iki. Bu sırada yine kalbimizi oluşturacağız. üç, dört tane trabzanımı yaptım. Bakın şimdi üç zincir çektim. iki kutucuk atladım. Üçüncüden girdim. Zaten şu aşağıdaki e, bakın şuradaki trabzanın tepesine denk geliyor zaten. Kutucuğumu yaptım. üç kez doladım ipimi tığıma. Bakın tekrardan kalbimi oluşturuyorum. E, oluşturuyorum. En baştaki trabzanın tepesinden girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Böyle buraya bir yuva oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, çevirdim. Doladım bir kez, trabzanın üzerinden girdim. bir, iki, üç, dört tane, şöyle dört tane trabzanımı yaptım. Bakın ileriye doğru gitmiyorum. Şu aşağıda ne yaptıysam, bakın şurada ne yaptıysam şu an şuradayım. Aynını yapacağım. Bir zincir çektim, çevirdim. Rahat dönmek adına bakın hemen ilk trabzandan değil ikinci trabzanın tepesinden girdim. Aldım ilmeğimi, kaydırdım, kapattım. Bakın bu bir zincirini e, zinciri e, germesin diye yapıyorum hanımlar. Bir tane zincir çektim. Üçüncü trabzanın tepesinden girdim, aldım ilmeğimi, ilmeğimin arasından geçirip kaydırdım. Bir zincir çektim. Bakın buradaki son trabzanın tepesinden girdim, ilmeğimi aldım, kaydırdım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Bakın ipimi bu tarafa getirdim. sekiz tane zincir çektim. Hemen ilk yuvamdan kapattım. bir, iki zincir çektim. Bakın ipimin rengi şimdi daha net görünüyor. Işıktan galiba. iki zincir çektim. Karşı tarafa kapattım. Karşı taraftaki yuvanın içerisine. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Bakın hemen buradaki trabzanın tepesinden şöyle düzgün dursun diye şöyle ben iki telini birden alıyorum. Kapattım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Hemen üç zincirimi trabzanımın dibinden kapattım. Bakın bir tane trabzanım oldu. Bu üç zincirim benim ilk trabzanım. Çevirdim. Doladım bir kez. Bakın yuvama girdim. iki, on dört tane trabzan yapıyorum. Videoyu hiç kesmeden devam edeceğim hanımlar. üç, dört, sıra başına gelince kenar kısmını göstereceğim size. beş, anlaşıldı diye düşünüyorum. altı, yedi, anlamadığınız yerlerde videoyu başa alıp seyredebilirsiniz. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, bakın on dört tane trabzanımı doldurdum. Aradaki iki zincirli yuvaya girdim, kapattım. Doladım bir kez, bir sonraki yuvama girdim. bir, iki, yine on dört tane trabzan yapıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Bakın on dört tane trabzanımı yaptım yuvamın içerisine. Bakın direkt hemen şuradaki sık iğnenin tepesinden, trabzanın tepesinden kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Kutucuğumun üzerine kutucuk yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Kutucuğumun üzerine kutucuk yaptım. Trabzanın tepesinden girdim. üç zincir çektim. Bakın en baştaki trabzanın tepesinden girdim. Bir trabzan yuvama girdim. iki, Yuvaya girdim. üç. Yuvamdan girdim. dört tane trabzanımı yaptım. üç zincir çektim. iki kez doladım. Bakın yuvama girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım hanımlar. Bakın tekrar aşağıda şu ikinci kalbi nasıl yapıyorsam bakın tekrar geleceğim. Burada üç tane kutucuk yapacağım. Bir tane bunun tepesine, iki tane kutucuk tepesine. Kutucuğumu yaptıktan sonra bakın tekrar bu tra- trabzanlı sıramı yapacağım. Böyle geleceğim, kalbimi oluşturacağım. Bakın aşağıda ne yaptıysam aynını yapıyorum. Bitirirken de modelimi bakın bitirirken de aynen bu şekilde bitiyor. Toplam ben iki tane yaptım ama on tane kalbimiz var. Sizin on oldu, on bir oldu, dokuz oldu, her neyse. Bu şekilde bitiriyorsunuz. Aynen bu şekildeki sıradaki gibi böyle bitiriyorsunuz. Bakın bu kenarı yoktu. İsterseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz, dikebilirsiniz havlunuza ama ben hani model birazcık daha böyle enli dursun diye bakın geldim buraya. İşimin de düz tarafındayım. Çünkü buradan trabzanlarımı yaptım. O yüzden işimin düz tarafı burası. üç tane zincir çektim. İlk trabzanım doladım. Bakın buradaki yuvama girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım iki. Doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım üç. Aynı yuvanın içerisine dört tane trabzan yaptım. Bir sonraki yuvadan kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. İlk trabzanım bakın aynıyı kapattım. Tra- e, yuvanın içerisine iki, aynı yuvanın içerisine üç, aynı yuvanın içerisine dört. Bir sonraki yuvaya sık iğne ile kapattım. üç zincir çektim. Bakın kapattım. Yuvanın içerisine iki oldu, üç oldu, dört oldu. Umuyorum anlaşıldı. Bakın yine bunu buraya kapatıp aynı yuvanın içerisine dört tane trabzan yapıp bir sonraki yuvadan kapatacağım. Şöyle göstereyim havlumdan bitirdiğim kenardan. Bakın böyle isterseniz yapmaya da bilirsiniz. O şekilde de bırakabilirsiniz. Ben kenarını şimdi rengi daha net görünüyor. Kenarını bu şekilde yaptım. Modelimiz de böyle oldu. Tekrar havlumdan göstereyim hanımlar. Şöyle düz beyaz tarafından göstereyim. Daha net belli olsun. Havlunun üzerinde farklı duruyor sanki. Evet. Havluya koyunca rengi değişiyor. Bakın hanımlar, modelimiz böyle. Umuyorum anlatabildiğim bir video oldu. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Hepiniz hoşça kalın.